Biliyorsunuz artık her ayın başında meclis toplantısından sonra bir basın açıklaması yapmak iktiza oluyor. Öncelikle dün belediye meclisinde gündem dışı konuşmalarda yer alan sözlerle ilgili ben konuşmak istiyorum. Belediye meclis üyelerinden bir tanesi, ismini hatırlayamayacağım, ön sıralarda oturanlardan biri, Cumhurbaşkanımızla ilgili konuşmalar gerçekleştiriyor. Ben bununla ilgili söylemek istediğim, kendilerinin Cumhurbaşkanımız hakkında konuşmaya ne siyasi vizyonları ne de kişisel itibarlarının yeteceğini düşünüyorum. Yetmez. İkidir, Ahmet Başkan'la Cumhurbaşkanımızla ilgili daha önce bir televizyon programında, akabinde de dün mecliste Cumhurbaşkanımızla ilgili konuşmalar gerçekleştiriyor. Ben kendisine demek istiyorum ki öncelikle söyledikleriyle ilgili kendisinin aynaya bakmasını tavsiye ediyorum. Neden? Siyasetçi ağzından çıkan laflara dikkat etmelidir diyor. Doğrudur, çok haklı başkanımız. Fakat kendisi hatırlatmak istersek bir televizyon programında AK Partililerle ilgili adam diye geziyorlar diye söylüyor. Daha sonra bir meclis üyemize akabinde bir ay sonra diyor ki terbiyesiz adam şeklinde ifadeler kullanıyor. Yetmiyor, başka bir televizyon kanalında tekrar bizimle ilgili sen kimsin, işte kısa donla gezerken tarzında AK Partililerle ilgili konuşmalar, yani şahsıma da yapıyorsa yine onunla ilgili de söyleyeyim. Öncelikle aynaya bakmasını tavsiye ederim. Bu siyasi dili Eskişehir'e siz getiriyorsunuz. Bugüne kadar karşınızda cevap belki bu şekilde olmuyordu ama daha önce söylediğim gibi ne söylerseniz karşılığını alacaksınız. İkincisi, şunu da açıklık getirmek istiyorum. Terörü bitirmek, silah bıraktırmak çok ayrı bir konu. Terörle kol kola seçime gitmek bambaşka bir konudur. Meclis üyelerine ve Sayın Ahmet Ataç'a hatırlatmak istediğim bir şey var. Bakın, 2019 seçimlerinde bunu bizim arkadaşlar bir çalışma yapmışlardı. HDP ile kol kola Ahmet Ataç her evden bir oy diye bir radyo programında açıklaması var. Ve bunu hazırlayan çocukları Sayın Ahmet Ataç'ın özel kalemi Özcan Bey kendisinde bulunan askeri kimlikle bizim çocuklarımızı dağa kaldırdılar. Yani dağla işi kimin var? Bunu bütün Eskişehir biliyor. Hatırlatmak gerekiyor. Yani bir şey konuşurken, evet haklısınız Sayın Başkanım. Bir şey konuşurken önce kendimize bakmamız lazım. Biz de size diyoruz ki Terörü bitirmek başka, terörle kol kola siyaset yapıp sandığa gitmek apayrı bir olay. Bunu vatandaşlarımız en iyi şekilde zaten anlayacaklardır. Ama ben isterdim ki mecliste Eskişehir'in Tepebaşı'nın sorunlarının konuşulması, maaşlarının neden geç ödendiğinin konuşulması ve bazı maaşların, maaş farklarının neden ödenmediğinin konuşulması. Bunlarla ilgili onlar konuşamıyorlar ama ben söyleyeyim. Eylül 2024 yılından beri maaş farkları ödenmiyor. Geçen ay maaşlar çok gecikmeli yatırıldı. Bunu da biliyorsunuz. Emekli ikramiyelerinin çoğunu 10-12 taksite böldüler. Emekli ikramiyelerinin emekli olanları ikramiyelerini ödeyemedikleri gibi emekli olmuş daha önce yakınlarında işe alıyorlar. Onların da tek tek ismini vereceğim. Bunları <clears throat> borç içerisinde belediye 1 milyar 250 milyon lira. Borçlu olduğu halde kendi belki dün bir soru önergesi verdik. Bu şirketlerinde 3 adet şirketin çalışanları, başkanları, kurum yönetim kurulu üyeleri büyük ihtimalle maaşlarını falan tam alıyorlar. Ayrıca yine Eskişehir'le ilgili, Tepebaşı ile ilgili, belediye ile ilgili konuşmuyorlar. Genel politikaya giriyorlar. Zaten hadleri değil aslında da. Ben sormak istiyorum buradan. Elektrikli otobüsler vardı 4 tane. Çok büyük reklamlarla Eskişehir'e duyurdunuz. Bütün Eskişehirliler şu anda belediyenin yanında görebilir gidip de atıl vaziyette bu elektrikli otobüsler 4 tanesi bir yıldır orada yatıyor. Hibrit araçları, 2 tane araçları bunlar haczedildi. 7 eminden zor çıkarttılar. Ondan sonra daha söyleyeyim. Servis araçlarının, spor sağlık işlerinin servis araçlarının muayenelerini çok zor yaptırdılar. Siz bunları konuşmanız gerekirken mecliste bambaşka şeyler konuşuyorsunuz. Ben tekrar söyleyeyim. Hem işçilerin maaşlarını hem ödemiyorsunuz hem de işe aldığınız kendi yakınlarınız, başkan yardımcılarının yakınlarının hepsini meclisten geçirerek memur yapmışsınız. Onları da söyleyelim. Sayın Ahmet Ataç, şoförünün kayınçosu ve daha önce Yılmaz Büyükerşen'in şoförü olan İrfan Bey, bu emekli ve bunu işe alıyorsunuz. Garajdan da sorumlu yapıyorsunuz. Garajlardan. Emeklinin hem tazminat ödemiyorsunuz ama emekli olan da burada işe alıyorsunuz. Neden? Daha sonra Burcu Akçay. Bunu da söyleyeyim. 2016 yılında Bursa'dan getirtiyorsunuz. Taşerona işe sokuyorsunuz. Akabinde meclisten geçirerek memur yapıyorsunuz. Sonrasında da Kırsal Hizmetler Müdürü olarak atıyorsunuz. Burcu Akçay'la olan yakınlığınızı ben söylemeyeyim, siz söyleyin.
Daha sonra başkan yardımcılarınızdan Fikriye Güven Zaptiye hanımefendinin iki oğlu belediyede memur yapılıyor. Biri Bilgi İşlem Müdürlüğü'nde, diğeri Spor İşleri Müdürlüğü'nde. Bir yeğeni de kreşte çalışıyor. Daha sonra Mete Yılmaz diye bir çalışanınız var. Eşi özel kalem kadrosunda gösterilerek memur yapılıyor. Figen Yılmaz spor işlerinde. Daha sonra Nuray Çayır'ın eşi Park Bahçeler Müdürlüğünde çalışıyor. Kendisine bağlı olarak, kendisi de biliyorsunuz Park Bahçeler Müdürü, Başkan Yardımcısı. Daha sonra Mustafa Mustaoğlu, eşi, kızı, damadı belediyede çalışıyor. Damadı zimmet suçundan hapse giriyor. Damadını, kardeşini işe alıyorsunuz ve nikahta çalıştırıyorsunuz. Yani daha bak böyle söyleyeceğim o kadar çok şey var ki yani hangi birini konuşalım. Daha sonra belediyede emekçilere, işçilere reva gördüğünüz yemek ücreti 100 lira. 100 TL. Yani hem emekçinin yanındayız diyorsunuz, hem bu emekçilerin karnını doyurmasını 100 TL veriyorsunuz. Ama her türlü harcama, bunların haricindeki her türlü harcamalar sizde maşallah mevcut. Ondan sonra da ne konuştuğunuza bakmadan Cumhurbaşkanımız hakkında bu tarz söylemlerde bulunuyorsunuz. Devam edelim mi? Ümit Belyurt belediyenin kredi kartıyla kendisine alışveriş yapıyor. Yine de işin son verilmiyor, dokunmuyorlar işine. Dokunulmadığı gibi ablasını da işe alıyorsunuz. Ve sonra da bunu memur yapıyorsunuz meclisten geçirerek. Başkan Efendimizin, Ahmet Ataç'ın, Sayın Başkanımızın çocuğunun bakıcısı, çocuk büyüyünce işi bitiyor. Dolayısıyla şu anda çocuğuna özel şoför olarak belediyeden maaşa çalıştırıyorsunuz Gökhan Bey'i. Bakın, biz bunları açıklamak görevimiz. Bunlar bize geliyor. Her türlü bilgi geliyor, her türlü belge geliyor. Ben de demek istiyorum ki biz artık bunları bırakalım. Belediyeyi nasıl borçlandırdığınız ortada. 1 milyar 250 milyon lira belediyenin borcu var. Tepebaşı vatandaşının borcu var. Bunları bütün esnafın üzerine binerek alıyorsunuz. Harçları arttırıyorsunuz. Reklam panolarının, reklam tabelalarının vatandaşın üstüne binerek bunların ücretlerini arttırıyorsunuz. Yani biz artık suya sabuna dokunalım. Elle tutulur şeyler konuşalım. Bütün bu tip gündemleri değiştirmek için mecliste her seferinde provokasyon yaptırıyorsunuz Sayın Başkanım. Bunlardan haberiniz var mı yok mu bilmiyorum. Ama benim söylemek istediğim şu. Yanınızdaki yapı şu anda sizi gerçekten dibe çekiyor Sayın Başkanım.
Farkında değilsiniz belki. Yani sizin basın, yayın ilişkileriniz, kimse müdürünüz, sorumlunuz size hiç söylemiyor mu Sayın Başkanım? Siz televizyonda AK Partililere hakaret ediyorsunuz. Böyle şeyler söylemeyin diye uyaran yok mu Sayın Başkanım? Yani ben yanındaki başkan yardımcılarına şunu söylemek istiyorum. Sayın Başkanımızın son dönemi. Bakın Eskişehir'e güzel hizmetler yaptı Tepebaşı'na. Yani siz o koltuğa eğer gözünüz o koltuktaysa ben size şunu söylemek istiyorum. Gözünüz hiç o koltukta olmasın. AK Parti Tepebaşı Belediyesi'ni almak için gümbür gümbür geliyor. Yani o koltuklara gözünüzü kestirmeyin. Zaten ağır gelir. Belediyeyi nasıl borçlandırdığınız ortada. Hepsi ortada. Yani lütfen rica ediyorum Sayın Başkanımıza biraz saygı duyun. Ve gider ayak Sayın Başkanımıza bu hareketleri yapmayın, yaptırtmayın. Yani biz üzülüyoruz. Lütfen siz de bu konuda önlem alın. Teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa alabiliriz. <clears throat>
Başkanım, son dönemde böyle Tepebaşı'nda anket çalışması yapıyor musunuz? Yani Tepebaşı'nda AK Parti'ye ilgi, alaka nasıl vatandaşlar?
Evet, yapıyoruz. Her gün üye sayımız da artıyor. Her gün çarşıda pazardayız. Dün de pazardaydım. Pazartesi pazarında. Pazarda vatandaşlarla görüşüyoruz. Vatandaşlar zaten Tepebaşı Belediyesi'nden hizmet görememekle yakınıyor. Yani belli bazı mahalleler, bazı kesimler hiç hizmet alamıyor. Çöpler yerlerde. Sokakların durumları belli. Yaz geldi, pazarcılar bu sefer de sıcakta yanacaklar. Yani bir tane elle tutulur zaten mega projesi yok Tepebaşı'nın. Yani yaptıklarından bahsediyorlar ama zaten Tepebaşı'na çoğu hizmeti AK Parti belediyeciliği yapmış. Binayı yapmışız. Daha sonra bu iki tane büyük alışveriş merkezinin altyapısını biz yapmışız. Biz getirmişiz. Üst yapısını biz getirmişiz. Kapalı pazar yerinin bir tanesini biz yapmışız. Geri kalan bir tane belde yapmışlar. Geri kalan bütün belde evlerini bizim dönemimizde yapıldı belde evleri. Aşağı Söğütönü TOKİ'yi biz getirdik yaşam kenti olarak. Ne demektir TOKİ? Altyapının, üst yapının gelmesi demektir. Yine şeker fabrikası tarafına gene ilk toplu konutu biz getirdik. Yani anlatmak istediğim, belediyenin, vatandaş bunun farkında. Belediyenin Tepebaşı'na yaptığı hiçbir proje, mega proje yok. Organize sanayimiz yok. Büyük bir mezarlığımız yok. Tepebaşı'nda yukarı mahallede oturan cenazesini Seyit Gazi yanına götürmek zorunda kalıyor. Yani biz isteriz ki Eskişehir'le ilgili, Tepebaşı ile ilgili neler yapabiliriz? Vatandaşımıza, milletimize nasıl hizmet edebiliriz derdindeyiz. Ama Sayın Başkan'ın meclisindeki arkadaşlar, vatandaşlar olayları tamamen başka yönlere çekme derdindeler. Yani başkanımız bunlara hakim olamıyor ya artık. Ben de diyorum ki üzülerek tekrar söylüyorum. Lütfen Ahmet Ataç'ın yanındaki yapılar arkadaşlar, Ahmet Ataç'ımızın son döneminde, Sayın Başkanımızın son döneminde bu saygısızlığı kendisine yapmayın. Rica ediyorum.
Tekrar teşekkür ederim.